Birkaç gündür kıyamet kopuyor. <laughs> Kıyamet kopmuyor da biliyorsunuz İran'da özellikle kadınların başlatmış olduğu özgürlük hareketiyle ilgili olarak işte sosyal medyada videolar görüyoruz. Kadınların ve İranlı erkeklerin ortak mücadelesini, özgürlük mücadelesini görüyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir açık alandaki İranlıların protesto gösterileri içerisinde tek yol Atatürk diye sloganlar atıldığına yönelik paylaşımlar yapıldı. Bu paylaşımlar yapılınca <laughs> tebessüm ettim, dinledim, ne diyorlar gerçekten tek yol Atatürk mü atılıyor diye. İranlılar neden tek yol Atatürk atsın diye bakınca aslında hiç de öyle değildi. Şimdi öyle olmadığıyla ilgili videomuzu verelim, sonra da tartışalım ve konuşalım. Şimdi tabii orada Jin Jiyan Azadi atılıyor ve aynı zamanda da Azadi özgürlük demek, aynı zamanda da tek yol Azadi diye bir slogan duyuluyor. Buradan tek yol Atatürk'ü nasıl uydurdular, nasıl buldularsa binlerce paylaşımlı sosyal medyada paylaşımlar yapılıyor. İran üzerinden de kendimize pay çıkarıyoruz. Halbuki çok açık bir özgürlük hareketi var ve aslında Molla 1979 devrimiyle iktidar olan Molla otoriter yönetimine, totaliter yönetimine, dinci yönetimine karşı kadınlar üzerinden başlayan bir özgürlük hareketi var, özgürlük mücadelesi var. Nereye ulaşır? Hep beraber göreceğiz. Nerede bir özgürlük mücadelesi varsa orada hegemonya kurmuş diktatör, otoriter, totaliter yönetimlerin hepsinin ağzından aynı cümleler duyuluyor. Dış kaynaklı, dış mihraklar. Dış mihraklar bu işi pompalıyor, karıştırıyor diye. Onun tweet'i var, bir atar mısın? Jin Jiyan Azadi, yani kadın yaşam özgürlük sloganları atılıyor. Kürtçe aslında, önce onun altında çizelim. Kadın yaşam özgürlük azadi Jiyan Jin.